Bugün sizlerle beraber ilk videom olan yani Zula Mobile çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Zula Mobile çıkmıştı. Şimdilik arkadaşlar gemide takımlı ölüm maçı oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ismim Dark Kit ekleyebilirsiniz. Seviye 1 zaten. Daha dün yükledim. Şimdi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar eğer şey olursa yeterse iki tane maç yapabiliriz. Arkadaşlar bu arada ismim Dark Kit. Bu arada bir de YouTube kanalıma abone olup videolarıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İşte bekliyoruz. Şu anda şöyle bekliyoruz. Evet. Şu anda arkadaşlar işte diğer oyuncuları bekliyoruz. Arkadaşlar. Şimdi <laughs> arkadaşlar şu anda komik bir şey oldu. Benim de kardeşim burada. Sürekli gelen saat gibi. Neyse arkadaşlar şimdi susun. Sus oldu mu? Sessiz. Arkadaşlar şimdi başlayalım arkadaşlar. Daha yeni başladığım için arkadaşlar biraz kötü olabilirim. Arkadaşlar şöyle bir ses geldi. Şöyle bakıyoruz. Kimse var mı? Sessiz olun. Tamam. Arkadaşlar seslerden dolayı çok özür diliyorum. Şimdi kapıyı kapattım. Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sıkmıyor. Oh, sonunda. Vurdum. Ah! Nereden vurdu be? Duvardan vurdu sanki. Neyse devam edelim. Beni vuran şurada bir yerden falan olmuştu. Şöyle gidelim buraya. Ah! Ya görünmüyor ki, o kadar ateş ediyoruz. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Var mı yok mu?
Arkadaşlar şu silahı alalım. Arkadaşlar ben yeni başladığım için fazla silahım yok. En fazla. Ama arkadaşlar olsun. Gittikçe gelişiriz. Ah. Yani şuradan arkadaşlar onu görmedim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Eski nişancılık yapsak. Yok arkadaşlar. Sonra yaparız. Arkadaşlar eğer şey yapmak istiyorum. Şöyle çıkalım. Şöyle şuradan biraz geçmişti. Şöyle bakalım. Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Şu anda daha yeni öğrenmedik. O yüzden biz de iyiydik. Ah, arkaladı. Arkadaşlar gerçekten yeni başladığım için şu anda fazla alışamadım oyuna. Bilgisayarda daha yeni. Eskiden oynarsa daha da iyi. Şöyle bakalım. Çok ses var. Ay ya, ay ya. Ben skoçu çektim arkadaşlar. Ben skoçu çektim şu an. Şöyle. Daha iyidir. Arkadaşlar bıçakla daldık adamı. Nikon var arkadaşlar. Nikon arkadaşlar. Şurada bir silah. Ah. Allah. Arkadaşlar gerçekten çok özür diliyorum sizden. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Şu anda oyuna hiç alışmadım. Hiç. Alışması arkadaşlar. O yüzden Arkadaşlar çok çok özür diliyorum size. Ama animasyon çok iyidir.
Katil avcısı.
Evet arkadaşlar, burada öldürdük. Allah. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Alışırız. Şöyle. Yani arkadaşlar şu anda gerçekten yani çok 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 sinirliyim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Çok çok özür diliyorum. Yani böyle yani arkadaşlar.
Maçı kaybettin.
Seviye 2'ye yükseldik. Gümüş silah kasası. Arkadaşlar yani çok çok özür diliyorum sizden. Bu maçta gerçekten arkadaşlar Zula Mobile'e şu anda hiç alışamadım. Yani önceden de yüklesem de eskiden yüklüydü bende. Şeydi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar eskiden de yüklediğim için arkadaşlar orada arkadaşlar şeyi yüklemiştim. Arkadaşlar orada bilgisayara yüklemiştim arkadaşlar. Benim bilgisayarda. Şimdi bakalım arkadaşlar şuradan. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Şurayı boş verelim bir arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bir kasa gelmişti. Altı silah kasası. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ya bizde bir tane gümüş silah kasası vardı. Market. Kasalar. Gümüş silah kasası vardı bizde. Bu vardı arkadaşlar. Ama Şöyle gümüş eklentisi, altın eklentisi, silah kasası arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hepsi silah diyelim arkadaşlar. Gümüş silah, gümüş silah kasası. Arkadaşlar bunu bir açalım. Satın alalım. Aç. Bomba geldi arkadaşlar. Bıçak. Bomba. Bomba. Makineli F ve makineli G36 geldi arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar bekleyeceğiz. Yani oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yeni serimizi sevmişsinizdir umarım. Yani inşallah sevmişsiniz arkadaşlar. O yüzden şöyle yükseltelim şunları. Arkadaşlar ikinci seviyeyi yükseltelim. Arkadaşlar sesim gelmeyebilir. Onun için özür diliyorum arkadaşlar sizden. Şöyle aşağı inelim biraz. Evet. Pompalıları yükseltelim şunu da. Bunu da yükselttik. Sıkıntı yok. Sis bombası arkadaşlar. Bunu üçüncü seviyeye yani ikinci seviyeye yükseltelim. Bunu tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle geliyoruz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar, dediğim gibi özür dilerim. Hiç alışamadım. O yüzden bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar.